Evet arkadaşlar, bu videomuzda ikinci kattan Ejder odasına nasıl gideriz bunu göstereceğiz size. Hemen önce hareket hızımızı bir 200'e çıkartalım. Bir de manumuza binelim. Hemen haritamızı küçülttük ve yola koyulduk arkadaşlar. İlk odadan sola doğru gidiyoruz. Bir müddet salyangoz çizeceğiz. İlerlemiyorum. Buradan sola dönüyorum. Sola dönüyorum. Sağa dönüyorum. Sola dönüyorum. Sola dönüyorum. Sağa döndüm. Sola döndüm. Tekrar sola döndüm. Devam ediyorum. Buradan sağa dönerek de bir gidiş yolu var ama bu yol daha kısa sürüyor benim gösterdiğim. Sola dönüyorum. Sola dönüyorum. Sağa dönüyorum. Sola dönüyorum. Sağa dönüyorum buradan. Sola dönüyorum. Tekrar sağa dönüyorum. Sola dönüyorum. Sola dönüyorum. Sağa dönüyorum. Ve sola dönüyorum. Yine buradan sonra dümdüz koridorlarım var sadece. Bu koridorların sonuna geldiğimde ise Mavi Ejderha Odası'nın önüne gelmiş olacağım arkadaşlar. Buradan sonra artık Numlock tuşuna basabilirsiniz. W tuşuna artık basmanıza gerek yok. Kendisi dümdüz gidiyor.
Koridor bitti, sola dönüyorum. Birkaç kez geldikten sonra zaten bu sağları solları siz ezberlemiş olacaksınız. Beyninizde bir harita oluşmuş olacak hafızanızda. Evet. Şu anda sonunun evet görünmesi lazım. Yaklaşık olarak 3,5 dakikada, videonun 4. dakikasındayız ama bir de giriş konuşması yapmıştık. Bu şekilde gelmiş oluyoruz. Buraya tabii iki çar getireceğinizi unutmayın. Yine sersemlik bağışıklığı kalkanı olacak ve şimşek direncinin yüksek olması iyi olur. En azından 40-50 şimşek dirençli itemler olursa ölmeden gelmesi adına iyi olur. Hareket hızı 200'e ve çıkması ve manu bineğini kullanması gerekiyor. Bu şekilde sürgün mağarası Ejder odasına gelmiş olabilirsiniz.
Close your eyes.